Göremiyorum.
Bunu da değiştirmişler.
Ha. Of, bir kırbaç çakıyor bak.
Direkt kırbacın kendisine hasta. Peki ben sana bir soru soracağım.
Ha.
Hiç anal denedin mi?
Kanka bu soruyu hani şakasına sorarız ya.
Kanka lütfen sen de şakasına cevap ver, geçek ne olur. <laughs> Ne olur yani. Eğlenerek diye sordum. <laughs> Senin anal deneyimini dinlemek için değil.
Öyle bir şey demeyecektim ama. Konuşarak çözeceğiz tamam mı bunları? Ananı sikerim. Tamam mı? Senin de ananı sikerim. Konuşarak çözeceğiz. Orospu çocuğu. Gel buraya.
<laughs> Ne kafa yaşıyor?
Ananı sikerim.
Tamam, konuşarak çözeceğiz, ne kızıyor?
Tamam mı? Böyle bir zihniyet yok ya. Ben anlamıyorum sizi ya. Nasıl insanlarsınız oğlum? Siz nasıl insanlarsınız? Orospu çocukları, beni delirtmeyin.
Karşında AKP'li var gibi mi hayal ediyorum? Ne yapayım?
Ya ben böyle bir zihniyet anlayamıyorum. <laughs> Ananı sikeyim, nereye attım? <laughs> Kral onu versene.
Kopyaladım, amına gönderdim.
Ben anlamıyorum ya. Bu ne biçim zihniyet abi? İğrenç insanlarsınız, tamam mı? Yeter ya. Ben bıktım oğlum sizden. Amınıza korum, tamam mı? Al orospu çocuğu. <laughs> Gerizekalı. Ne yapıyorsun kral?
Oha.
O ne biçim matematik hesaplama amına koyayım? Oğlum ne yapıyor bu?
Ne yaptın bana? Yarrak kafası. Alacağım maçı ver. Tekrar taklit atmışsın.
<laughs> O neydi?
Yarrağım bekle, geliyorum oraya, geliyorum bekle. Heh, gel. Heh, gel.
Kral ben arkadaşımı bekleyeceğim biliyorsun değil mi? Seninle savaşacağım falan zannediyorsun da. Kral ananı sikeyim.
Kraldır ya, ben şunu baltaya alayım. Bu başka türlü anlamaz yani.
Lens ha o. Clutch atarsa atar yani.
Kanka illa tutacak bir gün yani bu. Heh.
Kanka I hope we can get rich together, break through our Kanka umarım beraber zengin olabiliriz falan diyor adam. Skype'teki ne diyor?
Ha, dolandırıcı dolandırıcı. Skype'a da mı gelmişler kanka Allah için ya. Skype'da adam mı kalmıştı, kullanıcı mı kalmıştı amına koyayım?
Ben Steam'den Skype'ımı sileli çok oldu amına koyayım. Siktir git lan buradan.
Şimdi sikeyim ha. Beleşeli aldık gördün mü? <laughs>
Dur gülme emojisi yok mu? Gülme gülme nerede? Ha bende bu.
Bak. Oh, bak babacan gördün mü?
Oğlum çıkmışlar ya.
Sakin ol.
Kanka tipleri çok komik amına koyayım. Çok eğlendim lan.
Ben de bayağı kanıt alayım mı?
Dur Skype'teki ne yazıyor?
Kanka o bir ne anlatıyor ona bir bak.
Umarım zengin oluruz falan diyor bana kanka.